Tarih KPSS ve AGS ders anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar derse geçmeden evvel şunun hatırlatmasını yapayım. Notlarımızı almak için bize Instagram hesabımızdan yazabilirsiniz. Daha önce de bahsetmiştim. Not dosyamız içerisinde bu notlar, hap bilgiler, 400 soruluk deneme, haritalarla Osmanlı Devleti gibi çok çeşitli kavramlar var. Tarihe sadece bizim notlarımızdan hazırlanabilirsiniz. Şimdi geçen dersimizde Atatürk ilke ve inkılaplarını tamamlamıştık. Bugün ise iç politika gelişmelerine bakacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, kronolojik süreçte ilerleyecek olursak Atatürk dönemi iç politika gelişmelerinde ilk olarak 2. Meclis'in açılmasını göreceğiz. Biz 23 Nisan 1920, 1 Nisan 1923 tarihleri arasında görev yapan 1. Meclis'ten bahsetmiştik. Hatta bunların seçim dönemleriyle alakalı olduğunu söylemiştik. Şimdi 1. Meclis'te toplumun her kesiminden değişik görüşlere sahip milletvekilleri vardı, mebuslar vardı. Amaç bu noktada birlik ve beraberliği sağlamaktı. Zaten 1. Meclis olağanüstü şartlarda kurulan bir savaş meclisiydi. Ama özellikle hani bu Lozan'a giderken saltanatın kaldırılması vardı, bunu konuşmuştuk. Saltanatın kaldırılmasından sonra meclisteki gruplaşmalar arttı. Şimdi 1. Mecliste ortaya çıkan gruplardan ben size bahsedeyim. Tesanüt grubu, İstiklal grubu, Islahat grubu, Halk Zümresi ve Müdafaa-i Hukuk Zümresi gibi bunlardan daha önce bahsetmiştik. Şimdi 1923'te yapılan seçimlerde seçimler yenileniyor arkadaşlar. İkinci grup yani muhalifler ciddi bir varlık gösteremiyor. Ve çoğunluğu Mustafa Kemal'in kurduğu birinci grup, ki bu grup daha sonra Halk Fırkası'nın adını alacaktır. Bunlar elde ediyor. Şimdi 11 Ağustos 1923'te toplanan ikinci meclisin ilk faaliyetlerinden bir tanesi 23 Ağustos 1923'te Lozan Barış Antlaşması'nı onaylamak oluyor. Yani aşağıdakilerden hangisi birinci meclis dönemi faaliyetlerdendir şeklinde bir soru gelirse Lozan'ı ikinci meclis onaylamıştır. Arkadaşlar aklınızda kalsın. Bu arada şundan da bahsetmiş olalım. Anayasamıza göre bir anlaşmanın onaylanabilmesi için mecliste onay alması gerekiyordu. Bunu da ifade edelim. Şimdi ikinci meclisi arkadaşlar Ağustos 1923'ten 1 Mayıs 1927 tarihleri arasında görev yapmıştır ve önemli inkılaplar gerçekleştirmiştir. Zaten hani tekrar etmiş olalım. Birinci meclis Savaş Meclisi, ikinci meclis İnkılap Meclisi olarak adlandırılır. Şimdi geçelim çok partili hayat denemelerine. Buna da ilk olarak arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kuruluşundan bahsedelim ki ilk adı Halk Fırkası'dır. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi birinci mecliste Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu vardı arkadaşlar. Onu ifade edelim. Mustafa Kemal Paşa seçimlerden evvel Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu adına 9 maddelik bir program UMDE yayınladı. Hani o manaya da geliyor. Şimdi ikinci meclisin açılmasından sonra ise 9 Eylül 1923'te Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu Halk Fırkası'nın adını aldı ve bütün milletvekilleri bu partiye girdi arkadaşlar. Şimdi Halk Fırkası Yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisidir. Bunu ifade edelim. Halk Fırkası Cumhuriyeti'nin ilanından sonra isim değiştirecek. 1924'te Cumhuriyet Halk Fırkası adını alacak. 14 Mayıs 1935'te ise Cumhuriyet Halk Partisi adını alacaktır. Bunu da ifade edelim. 1950 seçimlerine kadar, yani Demokrat Parti iktidarına kadar 27 yıl CHP ülkeyi tek başına yönetecektir arkadaşlar. Şimdi CHP ilk parti. Ama önemli olan burada hani çok partili hayat denemesi diyoruz ya. O yüzden alternatiflerin olması lazım. Onlara bakacağız. İkinci olarak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı görüyoruz. 17 Kasım 1924.
Arkadaşlar bu parti Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Kurucusu Kazım Karabekir Paşa'dır. Adnan Adıvar, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay gibi önemli isimler partinin kurucularındandır. Ekonomide liberalizmi ve tek dereceli seçim sistemini savunurlar. Yani arkadaşlar biraz daha demokratik bir yaklaşım bu tek dereceli seçim. Peki şu an ne var? Çift dereceli seçim var bu tarihlerde. Bu ne? Mesela önce oy kullanılıyor. Oy kullanıldıktan sonra seçilenler milletvekillerini seçiyor. Onu ifade edelim. Bu iki dereceli sistemdir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkıntı var ama zaten bu durum partinin kapatılmasına neden olacak. Parti programında her türlü itikade yani dine saygı gösterilmesi maddesi var. Hassas bir dönem, halifelik kaldırılmış. O yüzden bu yaklaşım birçok kişinin, muhalifin bu parti toplanmasına neden oluyor arkadaşlar. Ve bu parti laiklik ilkesinin kötüye kullanıldığı gerekçesiyle ve özellikle Şeyh Said isyanından sonra ortaya çıkan Takrir-i Sükun Kanunu var arkadaşlar. Bu kanuna dayanılarak kapatılıyor 3 Haziran 1925'te. Böylece Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi kapatılmış ve çok partili hayat sekteye uğramış oluyor. Yine 1924 yılında Nasturi ayaklanması var. İngiltere'nin kışkırtmasıyla Hakkari'de çıkıyor. Ama esas kırılma noktası 1925'te. Arkadaşlar bakın, Şeyh Said ayaklanması. Şeyh Said ayaklanması Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ilk isyandır bir. Mesela Osmanlı'da rejime karşı ilk isyan 31 Mart isyanıydı. Şimdi bakın işin manidar noktası şu. Tam bu tarihlerde biz İngiltere ile Musul sorunu, Irak sınırı hakkında konuşuyoruz. Ve Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik olan bu ilk isyan arkadaşlar İngiltere, Türkiye ile Musul arasında tampon bir devlet kurdurup Türkiye'nin Musul'a ulaşmasını engellemeye çalıştığı için destek vermiştir. İsyan ilk başladığında başvekil, yani bu dönemin başbakanı Ali Fethi Okyar. Ali Fethi Okyar arkadaşlar istifa ediyor. Yerine İsmet İnönü geliyor. Şimdi İsmet Paşa Takrir-i Sükun Kanunu çıkarıyor. Ankara ve Diyarbakır'da İstiklal Mahkemeleri tekrar kuruluyor ve isyanı tetiklediği düşünülen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası laiklik ilkesini kötüye kullandığı gerekçesiyle kapatılıyor arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştik. Daha sonra isyan bastırılıyor ama bu isyan yüzünden biz Irak'tan feragat, yani daha doğrusu Musul'dan feragat ediyoruz ve Irak sınırımız son halini alıyor. Yani Musul'da arkadaşlar Misak-ı Milli'den taviz olarak kalıyor. 1926'da ise İzmir suikasti davasını görüyoruz arkadaşlar. Eski İttihatçılar tarafından Mustafa Kemal Paşa öldürülmek isteniyor. Giritli Şevki sayesindeki bu adam bir tane arkadaşlar tekneci. Yani böyle işte suikastten sonra adamları taşıyacak. Giritli Şevki sayesinde suikastçılar yakalanıyor. Korktuğu için bunları yakalatıyor, ispiyonluyor. Son kez İstiklal Mahkemeleri bak İzmir suikastinde görev yapmıştır. Aman diyeyim unutma. Kazım Karabekir de bu davada yargılanıyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada mesele İzmir suikasti olayının doğruluğu, gerçekliği, iddia mı şu mu değil. Şimdi böyle bir olay itibariyle tarihte yerini almış. Bilmen gereken bir bilgi daha vereyim. Atatürk'ün hani benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözü bu olaydan sonra söylenmiştir arkadaşlar. Şimdi geçiyorum 1930 yılına. Çok partili hayat denemelerinden devam ediyorum. Terakkiperverlerden sonra ikinci parti. Mustafa Kemal Paşa'nın isteği üzerine Ali Fethi Okyar tarafından kuruluyor. Ali Fethi Okyar yanılmıyorsam dönemin Paris'te elçi arkadaşlar ama Atatürk'ün yakın arkadaşı ve ne zaman çağırsa gelmiş bir adam. Hatta Mustafa Kemal'in kardeşi Makbule Atadan da partide görev alıyor. Kendi Mustafa Kemal bizzat onu oraya koyuyor. Ya bu adam çok parti olsun, seçimler olsun, tam demokrasi olsun istiyor. Yani partinin ortaya çıkmasında tabii 1929 Dünya Ekonomik Krizi de etkili oluyor arkadaşlar. Birçok şeyde etkili olduğu gibi devletçi politika var ama hani alternatif olabilir mi, halk buna yanaşır mı gibi gibi gibi. Şimdi Cumhuriyet dönemi ikinci muhalefet partisi olarak 12 Ağustos 1930'da İstanbul'da kuruluyor. Bunlar da ekonomide liberalizmi ve tek derece seçim sistemini savunuyor. Şimdi ama şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Parti örgütlenmeye başladığında Cumhuriyete, laik düşünceye ve inkılaplara karşı olanlar parti örgütlerinde görev almaya başlıyor. 7 Eylül 1930'da İzmir'de ve sonrası başka yerlerde yapılan parti mitinglerinde bu durum arkadaşlar su yüzüne çıkıyor. Yani mesela adam bir gidiyor bir şey konuşacak, işte kahrolsun Cumhuriyet, yaşasın şeriat falan. Ama Ali Fethi Okyar böyle bir adam değil zaten. O yüzden arkadaşlar yani partinin içine irticai faaliyetler yani gericiler girdiğini gören Ali Fethi Okyar partiyi feshediyor. Yaşanan olumsuz gelişmeler ve 1930'larda 2. Dünya Savaşı tehlikesinin ortaya çıkması nedeniyle maalesef Atatürk zamanında bir daha çok partili rejim denemesi yapılmıyor. Aklınızda bulunsun. Yine 1930 yılında gerçekleşen yine irticai bir faaliyet Şehit Asteğmen Kubilay olayı ya da şimdi bakın Menemen'de Derviş Mehmet ve adamları şeriat isteriz diye sokağa çıkıyorlar. Önce iki bekçi, daha sonra olaya müdahale eden Asteğmen Mustafa Fethi Kubilay'ı şehit ediyorlar arkadaşlar. Olay şöyle oluyor. Mesela bunlar şeriat isteriz diye çıkıyor ya. Ya bu adam öğretmen. Mesela Asteğmen Kubilay. Askerliğini uzun dönem yapıyor. Gidiyor karşılarına diyor ki siz ne yapıyorsunuz bak dağılın falan filan. Askerlerinin de yanında mermi yok. Tatbikat mermisi var. Ateş açtırıyor yani dağılsınlar diye. Bunlardan bir tanesi çıkıyor. Ben diyor Mehdi'yim bak kurşun işlemiyor falan. Arkadaşlar adamın kafasını kesip sokakta gezdiriyorlar ya. Yani nasıl bir insanlık dışı bir hareket. Neyse isyan bastırılıyor. Hatta rivayete göre Mustafa Kemal Paşa Menemen'i yakın dediği rivayet edilir. İsyan bastırıldıktan sonra sanıklar Divanı Harp'te yargılanıp tabii ki idam edilmişlerdir. Bu olay Cumhuriyet rejimini değiştirmeye yönelik çıkan ikinci isyandır arkadaşlar. Yine bu olayda çok partili hayata geçiş denemelerini engelleyen hususlar arasındadır. Sırada Bursa olayı var arkadaşlar, ona bakalım. Aslında Bursa olayı ezanın Türkçe okunmasına yönelik bir tepki. Şimdi ilk Türkçe ezan Fatih Camii'nde Hafız Yaşar tarafından okundu. Mustafa Kemal Paşa Bursa'daki olayları duyunca bu bir din meselesi değil, dil meselesidir şeklinde ifade ediyor. Adnan Menderes döneminde yani Demokrat Parti döneminde ezanın Arapça okunmasına geri dönülüyor arkadaşlar. Hani bu dil hareketleri sonucunda gerçekleşen bir olaydır ezanın Türkçe okunması. İçeride hutbelerin Türkçe okunması. Bakın bugün hala hutbeler Türkçe okunuyor. Yani bu gelişmeler var. Buradaki mantık şu. Halk anlasın kardeşim neye inandığını anlasın. Aslında burada art niyetli bir yaklaşım falan söz konusu değil ama tabii herkesin bunu net bir şekilde anlamasını bekleyemezsin.
Dersim isyanı var. Onu da bilmenizi istiyorum. Dersim isyanı Tunceli'de Seyit Rıza ve adamlarının başlattığı bir isyan. Kara Harekatı'na verilen isim Tunceli Operasyonu arkadaşlar. Operasyonu Abdullah Bozdoğan yönetiyor. Havadan ise Sabiha Gökçen Harekatı destek veriyor. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu arkadaşlar. Aynı zamanda Atatürk'ün manevi kızıdır. İsyan 3 sene sonra Seyit Rıza'nın yakalanmasıyla bastırılıyor. Aklınızda bulunsun. Şu haritada da rejime karşı isyan hareketlerini bir şekilde görebiliyorsunuz. Menemen olayı, Şeyh Said olayı ve Tunceli'deki isyan. Vagon Litz olayı var arkadaşlar. Bakın çok basit bir olay ama sorulabilir. Bir Fransız demiryolu şirketinde çalışan Naci Bey isimli bir adamın şirkette Türkçe konuştuğu için işten çıkarılması olayı arkadaşlar. Yaşanan olaylar devletin duruma el atması, ne oluyor kardeşim falan demesi üzerine şirket Naci Bey'i işe başlatıyor. Azınlıkların ve gayrimüslimlerin yoğun olarak yaşadığı Pera civarında İstanbul'da birçok yabancı şirket Türkçe isim kullanmaya başlıyor. Yeniden Vatandaş Türkçe Konuş kampanyası başlatılıyor arkadaşlar. Vagonli şirketi daha sonra Osmanlı Devleti döneminden kalan birçok yabancı şirket gibi devletleştiriliyor. Yani Vagonli olayı Fransa'ya karşı olan bir olay arkadaşlar. Yani Fransızlara karşı olan bir olay diyelim ve birçok şeyin dönüşümünde etkili olan bir olaydır, aklınızda bulunsun. Şimdi bakın, bunlar iç politika gelişmelerini şekillendiren belli başlı kavramlar. Bir de biz ne yapacağız şimdi? Dış politika gelişmelerine bakacağız. Arkadaşlar Atatürk dönemi dış politika gelişmelerini iki fazla inceleyebiliriz. 1923-30 yılları arasındaki dış politika öncelikleri Lozan Barış Konferansı'ndan kalan sorunları çözmektir. 30-38 yılları arasındaki Türk dış politikasının öncelikleri ise 1930'lu yıllarda Almanya ve İtalya'nın saldırgan ve yayılmacı politikaları sonucu yaklaşan İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı alınacak tedbirler üzerinedir. Yani iki periyotta bunu inceleyebiliriz. Tabii bunu incelerken bilmemiz gereken bazı noktalar var. Mesela milli dış politika ilkelerine bakmalıyız. Bağımsızlıktan ödün verilmeyen, kapitülasyonlara karşı, misak-ı milliye uygun, yurtta barış dünyada barış ilkesine dayanan, uluslararası ilişkilerde eşitlik ilkesi benimseyen, başka devletlerin iç politikalarından ve yönetim sistemlerinden etkilenmeyen, gerçekçilik ve aklı ön planda tutan, ilkelere göre düzenlenen, dış politikada her zaman dünya konjektürünü göz önünde bulunduran bir sistemdir Atatürk dönemi dış politika. Burada olayları incelerken arkadaşlar bazı şeyleri daha kolay yapmak için devlet devlet biz bunları değiştirdik. Mesela Türkiye-Yunanistan ilişkilerine bakalım ve ilk olarak nüfus mübadelesi sorununa göz atalım. Arkadaşlar Lozan'dan sonra İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türklerin dışında Yunanistan'da ve Türkiye'de yaşayan Türk ve Rum nüfusun karşılıklı olarak değiştirilmesi kararlaştırılmıştı. Türkiye Mondros'tan sonra İstanbul'a gelen Rumları da göndermek istiyordu. Bu durum Yunanistan tarafından kabul edilmeyince sorun çıktı. Türkiye durumu Milletler Cemiyeti'ne götürdü. Adalet Divanı da konuya kesin bir çözüm getiremeyince Türkiye-Yunanistan arasında gerginlik arttı. Sorunlar Yunan Başbakanı Venizelos'la Atatürk'ün girişimleriyle yumuşama sürecine girdi. Önce 10 Haziran 1930'da yeni bir antlaşma imzalandı. Daha sonra Yunanistan Başbakanı Venizelos Türkiye'yi ziyaret etti arkadaşlar ve Türk-Yunan Dostluk Antlaşması imzalandı. Aynı zamanda Venizelos Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday bile gösterdi arkadaşlar. Yeni anlaşmaya göre Batı Trakya ve İstanbul'da yaşayan Türkler ve Rumların buraya yerleşme tarihlerinde bir sınırlama yapılmaksızın, yani ne zaman gelirse gelsin, Bölgenin yerlisi sayılması kararlaştırılıyor. Arkadaşlar Yunanistan'la olan iyi ilişkilerimiz 1950 yıllarda başlayacak olan Kıbrıs sorununa kadar devam ediyor. Yunanistan'la ilişkilerimizde ikinci olarak Patrikhane sorununu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, yine Türkiye Lozan'da Patrikhanenin ülkeden dışarı çıkarılmasını istiyordu. Fakat Lozan'da bu durum kabul edilmemişti. Yani bu egemenlik anlayışımıza ters bir durumdu. Ama Patrikhanenin Türk kanunlarına bağlı olduğu, evrensel yani ekümenik statüsünün tanınmayacağı ve Türkiye'nin iç işlerine hiçbir zaman karışmayacağı kabul edilmişti. 1924 yılı Patrik seçimleri Türkiye ve Yunanistan arasında yine bir krize neden oluyor. Yunanistan konuyu Uluslararası Lahey Adalet Divanı'na götürmeye çalışırken Türkiye, iyi dinle burayı, Patrikhane konusunun bir iç sorun olduğunu, bu nedenle iç işlerine müdahale edilmesine asla izin vermeyeceğini ifade ediyor arkadaşlar. Yani bu durum 1924 yılında Türkiye'nin istediği şekilde çözümleniyor şu Adalet Divanı meselesi. Atatürk döneminde genel olarak Türkiye-Yunanistan ilişkilerini şekillendiren durumlar bunlardır. Tabii Yunanistan ilişkilerimizi daha sonra tekrardan göreceğiz arkadaşlar. Kıta sahanlığı meselesi, Ege Adaları meselesi, Kıbrıs sorunu gibi olaylar var. Şimdi İngiltere ile ilişkilere bakalım. İlk olarak Musul sorununu yani Irak sınırı meselesini görüyoruz. Lozan'da çözülemeyen Türkiye-Irak sınırı daha sonraki zaman dilimine bırakılmıştı. Konunun görüşüldüğü Haliç Konferansı'nda da sonuç alınamamıştı. Konferanslara aman diyeyim dikkat edin. Mesela 1876'da da şey var hatırlıyorsanız arkadaşlar. Meşrutiyetini ilan edildiği Tersane Konferansı, Haliç Konferansı ise Cumhuriyet döneminde Irak sınırıyla alakalı. Türkiye, Musul ve Kerkük bölgesinin Türk sınırları içinde kalmasının haklı gerekçelerini ortaya koyuyor. Taleplerinde ısrar ediyor. İngiltere ise Hakkari ilinin Irak sınırları içinde olması gerektiğini ifade ediyor. Konu Milletler Cemiyeti'ne taşınıyor. Türkiye bölgenin kaderinin bölge halkının oylarıyla yani plebisit arkadaşlar belirlenmesi yönünde teklif sunuyor. Tabii ki kabul edilmiyor. 16 Aralık 1925'te yapılan toplantıda Milletler Cemiyeti Musul'un Irak'a bırakıldığını ilan ediyor. Tabii bizim bu durumu kabul etmemiz mümkün değil ama biz Musul ve Kerkük için savaşı göze alıyoruz. Ama Türkiye Şeyh Said isyanı da etkisiyle yani bununla bastırmaya uğraşıyor. Türkiye Milletler Cemiyeti'nin kararını kabul etmek zorunda kalıyor arkadaşlar. 5 Haziran 1926'da Türkiye ve İngiltere arasında Ankara Antlaşması imzalanıyor ve Batum'la Hatay'dan sonra Misak-ı Milli'den 3. taviz olarak Musul'da elden çıkıyor. Anlaşmada şöyle bir şey var. Irak Musul'dan elde edeceği petrol gelirinin %10'unu 25 yılını Türkiye'ye verecektir ifadesi yer alıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hatay'ın apayrı bir durumu var, onu konuşacağız. 1926'da Musul konusunda varılan çözümden sonra Türk-İngiliz ilişkileri gelişmeye başlıyor. 1929'da İngiltere'nin Akdeniz filosunun İstanbul'u ziyareti ilişkilerde yumuşama sürecini arttırıyor ve özellikle 1936'da İngiltere Kralı 8. Edward'ın Atatürk ziyareti ilişkileri olumlu yöne çeviren büyük bir gelişme olarak tarihte yerini alıyor. Şimdi Fransız ilişkilerine bakıyoruz. Aslında bizim en çok sıkıntı yaşadığımız devlet Fransa. Mesela Suriye sınırı. Şimdi Lozan'da arkadaşlar 1921 Ankara Antlaşması'na ek olarak Suriye ile Türkiye arasındaki sınırın çizilmesi için bir karma komisyonun kurulması kararı alınıyor. Tabi bu aradaki Suriye Fransa mandası altında. Şimdi Fransa sınır antlaşmasını Türkiye ile İngiltere arasındaki Musul Antlaşmazlığı'nın çözümünden sonra 30 Mayıs 1926'da imzalıyor. Böylelikle Türkiye sınırı, ya daha doğrusu Suriye-Türkiye sınırı son halini alıyor arkadaşlar.
Ama 1939'da Hatay'ın anavatana katılması ile Suriye sınırı son halini alacak. Hatay meselesini kronolojik sırayı bozmamak için en son anlatacağım. Dış borçlar meselesi var. Şimdi yine Lozan'dan sonra Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'ne ayrılan devletlerle Türkiye arasında paylaştırılacaktır maddesi yer alıyor. Fransa Osmanlı Devleti'nden en çok alacaklı olan devlet. Fransızların oluşturduğu alacaklılarla Türkiye arasında yapılan müzakereler 1928'de sonuçlanıyor. Ödenecek borcun miktarı ve eşit taksitlerle ödenmesi formüle bağlanıyor. Ama 1929 ekonomik krizi Türkiye'yi zor duruma bırakıyor. O yüzden arkadaşlar biz dış borç ödemeleri de ertelemek istiyoruz. Alacaklıların itirazı üzerine yapılan görüşmeler sonunda 1933'te Paris'te yeni bir anlaşma imzalanıyor ve borçlar sorunu çözülüyor arkadaşlar. Türkiye 1954'e kadar bütün Osmanlı borçlarını ödüyor. Adana-Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi meselesi var. Şimdi arkadaşlar bakın, yine Fransa bu durumu fazlasıyla itiraz ediyor ama Haziran 1929'da Adana-Mersin Demiryolu Türkiye tarafından Fransız şirketinden satın alınıyor. Bakın bedavaya da değil. Tabii Fransa bunu satmak istemiyor. Ama biz alıyoruz kardeşim. Yerlileştirme, yerli ve milli olma durumu var. Fransa ile sorunlarımıza yabancı okullar meselesine devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, Lozan'da ilk bir zaten şu milli eğitimle alakalı bir kavram ortaya atılıyor. Fransa buna karşı çıkıyor. Daha sonra 3 Mart 24'te Tevhidi Tedrisat Kanunu eğitim birleştiriliyor ve tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor, yerli yabancı fark etmeksizin. Ve Türkiye diyor ki yabancı okullarda Türkçe, tarih ve coğrafya derslerini Türk öğretmenler okutulacak. Ama Fransa bu duruma itiraz ediyor. Yine Türkiye konuyu 3 meselesi sayarak tutumundan hiçbir ödün vermiyor ve uygulamalarına devam ediyor arkadaşlar. Bozkurt Lotus olayı var, ona bakalım. Şimdi bakın, Bozkurt adlı Türk gemisiyle Lotus adlı Fransız gemisi Ege Denizi'ne çarpışıyor. Bu durum Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilerin gerilmesine neden oluyor. Çünkü arkadaşlar bakın, çarpışmada 7 Türk denizci ölüyor. Bunun üzerine Lotus gemisinin kaptanı Türkiye tarafından tutuklanıyor arkadaşlar. Konu 7 Eylül 27'de Lahey Adalet Divanı'nda Türkiye lehine sonuçlanıyor. Dikkat, uluslararası bir başarıdır. Bu konunun çözülmesi sürecini Türkiye Adalet Bakanı olarak Mahmut Esat Bey temsil ediyor. Daha sonra Atatürk Mahmut Esat Bey'e soyadı kanunu çıktıktan sonra Bozkurt soyadını verecektir. Hani bu geminin adı olarak. Şimdi gelelim 1930 sonrası gelişmelere ve ilk olarak Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girişini görüyoruz arkadaşlar. Normalde Milletler Cemiyeti'ne girişte devletler kendileri bunu isterler ve başvuru yaparlar ama Türkiye'ninki böyle olmamıştır. Şimdi Türkiye zaten Milletler Cemiyeti'nin özellikle Musul sorunundaki taraflı tutumu yüzünden cemiyete giriş için acele etmiyor. Cemiyete yani belli bir sınırı koyuyor. Ama İspanya'nın teklifi ve Yunanistan'ın desteğiyle Milletler Cemiyeti Türkiye'yi üyeliğe davet ediyor arkadaşlar. Türkiye dünya barışının korunması için iyi niyetinin göstergesi olarak üyelik davetini kabul ediyor. Önemlidir. Şimdi Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını hatırlayalım. Amerikan Başkanı Wilson'ın önerisi ile 1919 Paris Barış Konferansı'nda kuruluyor. Ama resmen 10 Ocak 1920'de ortaya çıkıyordu. Günümüz Birleşmiş Milletler Örgütü'nün temelini oluşturuyor ki Birleşmiş Milletler Örgütü de 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan Yalta ve San Francisco konferanslarından sonra kuruluyordu. Balkan Antantı'na gidelim. Bakın batı sınırları, Balkan batı.
1934. Şimdi arkadaşlar bakın, 1930'lu yıllarda İtalya ve Almanya'da ortaya çıkan totaliter rejimler, Nazizm ve faşizm, saldırgan ve yayılmacı politikaları Balkanlardaki devletleri endişelendiriyor. Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya Atina'da toplanıyor. 9 Şubat 1934'te Balkan Antantı'nı imzalıyor. Bu antant ile sınırlar karşılıklı olarak güvenlik altına alınıyor. Şimdi dikkat, mesela burada kim yok? Arnavutluk yok. Arnavutluk İtalya'nın baskısı. Bulgaristan ise dikkat, Makedonya sınırında Yunanistan ve Yugoslavya ile yaşadığı anlaşmazlıklar yüzünden bu antanta katılmıyor. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'nda yok. Hocam Sırbistan da yok falan diyebilirsin. Arkadaşlar o tarihlerde Sırbistan diye bir devlet yok. Yugoslavya var, aklında bulunsun. Akdeniz Paktı'na bakıyorum 1936. Yine İtalya'nın Akdeniz'deki tehditleri karşısında Türkiye, İngiltere, Yugoslavya ve Yunanistan oluşturduğu bir pakt arkadaşlar önemlidir. Şimdi 1936'ya geçiyorum. 1936'ya geçmeden evvel size şu haritayı göstermek istiyorum. Bakın bu haritada dış politika gelişmelerini görüyorsunuz ve özellikle totaliter rejimlerden aslında çekinilmesinin doğru bir yaklaşım olduğunu görüyorsunuz. Çünkü İtalya bakın 1935'te Habeşistan'ı işgal ediyor. Ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi 1936. Şimdi arkadaşlar Lozan'a göre Boğazların her iki yakası askerden arındırılmış, Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon yönetimine bırakılmıştı. Bu durum egemenlik anlayışımıza tersti. Sevr Antlaşması'na göre Boğazlar yine komisyonla yönetilecek ama Türkler olmayacaktı. Hadi bu sefer Türkler var diyebilirsiniz ama kardeşim benim sınırlarım içinde ama asker yok. 1930'lu yıllarda ortaya çıkan savaş durumu karşısında özellikle Almanya'nın Ren bölgesini işgali, İtalya'nın Habeşistan'ı işgali, Atatürk Milletler Cemiyeti'ne başvuruyor. Diyor ki Boğazların statüsü gözden geçirilmeli. Ve Türkiye'nin çağrısı üzerine İsviçre'nin Montreux kentinde bir konferans toplanıyor. İngiltere Boğazlarla ilgili Türkiye'nin tezlerini desteklerken Sovyet Rusya bazı konularda karşı çıkıyor. İtalya ve Japonya ise bu sözleşmeyi imzalamak istemiyor ama tüm itirazlara rağmen anlaşma 20 Temmuz 1936'da imzalanıyor. Montreux'e göre Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliğini sınırlayıcı hükümler kaldırılıyor ve Türkiye'ye boğazlarda tam egemenlik hakkı tanınıyor 1833'ten sonra. 1841 Londra'da diyebilirsiniz ama 1833 Boğazlar sorununun başladığı yerdi. 1936'da bitti arkadaşlar. 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması. Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliği ve daha sonra göreceğimiz Hatay meselesindeki başarısı aslında diplomatik ilişkilerde ne kadar dirayetli ve iyi bir yol izlediğini, denge politikasının çok iyi güttüğünü ortaya koyuyor arkadaşlar. Gelelim Sadabat Paktı'na bakın. Sağ tarafımızdaki sınırlar, Sadabat Paktı, doğu sınırları. İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi ve Orta Doğu ülkelerini hedef alan yayılmacı siyaseti diplomatik girişimleri başlatıyor. Yapılan görüşmeler sonucunda İran'ın başkenti Tahran'da Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında imzalanıyor. Türkiye, Balkan Antantı ile batı sınırlarını, Sadabat Paktı ile de doğu sınırlarını güvence altına alıyor. Dikkat! Türkiye ile Hatay meselesi, Irak ile de toprak sorunu olan Suriye, Sadabat Paktı'nda yok arkadaşlar. Mesela Bulgaristan'la Arnavutluk da Balkan Antantı'nda yoktu.
Şimdi bakın, Hatay sorununa geçelim. Arkadaşlar 15 Mart 23 tarihinde Adana'ya gelen Mustafa Kemal Paşa kendisini karşılayan Hataylılara 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Günü gelecek siz de kurtulacaksınız diyerek Hatay konusuna bakış açısını net bir şekilde ortaya koyuyor. TBMM ile Fransa arasında 20 Ekim 21'de Ankara Antlaşması'na göre Hatay, Fransa denetiminde özel bir yönetimle yönetilecekti. Bunu da aklımıza tutalım. Şimdi 1936'da Fransa Suriye üzerindeki manda yönetimine son veriyor. Suriye'den çekilme kararı alıyor. İskenderun ve Antakya yani Hatay Suriye'ye bırakılıyor. Bu durum karşısında Türkiye hayırdır hemşerim diyerek Milletler Cemiyeti'ne başvuruyor ve Hatay'ın kaderine Hataylıların karar vermesini istiyor. Şimdi Fransa ve Suriye hükümetleri çeşitli zorluklar çıkarıyorlar. Bu durumu kabul etmek istemiyorlar. Bunun üzerine Türkiye Hatay sınırına büyük bir askeri yığınak yapıyor. Hatta Atatürk hasta yatağından kalkıp Adana ve Mersin'deki askeri birlikleri teftişe gidiyor arkadaşlar. Atatürk Hatay için şahsi mesele ifadesini kullanıyor. Daha ne yapsın adam? Ve varılan mutabakat sonucunda Hatay Millet Meclisi toplanıyor. 2 Eylül 1938'de bağımsız Hatay Cumhuriyeti ilan ediliyor. Bakın arkadaşlar, önemlidir. Hatay Cumhuriyeti'nin ilk ve tek cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. İkinci Dünya Savaşı arifesinde, yani bağımsızlıktan yaklaşık bir yıl sonra Hatay Meclisi Türkiye'ye katılma kararı alıyor arkadaşlar. Çok coşkulu bir şekilde kutlanıyor. Bu durum gerçekten çok önemli bir gelişme. Atatürk'ün çabaları sayesinde Hatay sorunu misak-ı milli kararları doğrultusunda Türkiye'nin lehine çözümleniyor. Yani bugünkü Türkiye-Suriye sınırı kesin olarak çiziliyor. Hatay'ın bağımsız olması Atatürk dönemi gelişmesidir. Dikkat! Ama Hatay'ın Türkiye'ye katılması Atatürk dönemi gelişmesi değildir arkadaşlar. Maalesef Mustafa Kemal Paşa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hatay'ın anavatana katılmasını göremiyor arkadaşlar. Bu gelişmeler yaşanırken ömrünü vatan uğruna geçiren Gazi Mustafa Kemal 10 Kasım Perşembe günü vefat ediyor. 11 Kasım 1938'de toplanan TBMM İsmet İnönü'yü 2. Cumhurbaşkanı olarak seçiyor. İsmet İnönü 1950'ye kadar Cumhurbaşkanlığı görevini sürdürüyor. Bu arada son bilgi, Atatürk döneminin son başbakanı Celal Bayar arkadaşlar. Kendisi iktisatçıdır. İş Bankası kurucuları arasındadır. Önemlidir. 1 Kasım 1937, 25 Ocak 1939 yılları arasında. Ve bu şekilde 1938'e kadar olan Türkiye iç politikası ve dış politikasını görmüş oluyoruz. Zaten bu görsel üzerinde de genel hatlarıyla yaşanan gelişmeleri görmüş oluyorsunuz. Bir sonraki dersimizde artık çağdaş tarih konularına giriş yapacağız. Birinci Dünya Savaşı sonrası barışı sağlama çabalarından devam edeceğiz ve İkinci Dünya Savaşı'na giden konuları göreceğiz arkadaşlar. Dersin başında söylediğimi tekrar etmiş olayım. Notlarımızı almak istiyorsanız bize Instagram hesabımızdan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Günlük not paylaşımımız için aynı zamanda Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Instagram hesabımız da Pantarizm'dir. Linki açıklama kısmında mevcuttur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.